Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. 40. Sohbet. Zikir, muhasebe, nefsi hesaba çekme. Ey dünyasına sırtını dayayıp uzun emeller hülyasına dalanlar! Yakında ecel gelecek ve sizinle emelleriniz arasına girecek.
Apansız gelen ölümün yüzüne bakın.
Hastalık ölümün şartlarından değildir. İblis sizin düşmanınızdır. O sizin gaflet, günah ve küfür durumundayken ölmenizi ister. Düşmanınızdan gafil olmayın. Onunla meşvereti kabul etmeyin. Ondan emin olmayın. O emin birisi değildir. Ona karşı uyanık olun. Onun kılıcı sıddık ya da zındık dinlemez. Çok az kişi onun elinden kurtulur. Babanız Adem aleyhisselam ile anneniz Havva'yı cennetten çıkartan odur. O sizin cennete girmemeniz için çabalar. O isyankarlığı, zelilliği, küfrü ve muhalefeti emreder. Allah'a kullukta muhlis ve muhakkik olanlar dışında bütün insanlar onun belasına uğrar. Muhlis ve muhakkiklere karşı şeytanın bir gücü yoktur. Ey gençler! Kendinizi ilgilendiren ve menfaatinize olan şeylerle uğraşın. Ölümden sonrası için amel işlemek sizi ilgilendirir. Nefslerinizle mücahede etmek sizi ilgilendirir. Ayıplarınızla iştigal sizi ilgilendirir. İnsanların ayıplarıyla iştigal sizi ilgilendirmez. Ölümü hatırlayın ve ölümden sonrası için amel hazırlayın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Akıllı kişi nefsini alçaltır ve ölümden sonrası için amel işler. Aciz kimse ise nefsini hevasına uydurur ve Allah Teala'dan mağfiret umar. Nefslerinizi Allah Teala için ve müminler için tevazu göstermeye alıştırın. Nefslerinizden Allah Teala'nın haklarını yerine getirmesini isteyin. Onlarla tıpkı salihlerin yaptığı gibi münakaşa edin, hesaba çekin. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer gece olunca nefsini hesaba çekerek Rabbin için ne yaptın, onun için ne işledin dermiş. Sonra eline bir kamçı alır, dizlerine vururmuş.
Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer nefsinden Allah Teala'nın hukukunu istiyordu. Ayrıca Allah Teala'ya hizmette daha fazlasını da istiyordu. Çünkü o sıddıkların, mukarreplerin, muhaddeslerin ve cennetliklerin büyüklerindendir. Salihler nefslerini salih olmalarına, taat ehli olmalarına rağmen hesaba çekerler. Oysa siz nefslerinizi hesaba çekmiyorsunuz. Bu sebeple ondan istifade de edemezsiniz. Allah'ım nefslerimize, heva ve heveslerimize ve şeytanlarımıza karşı bize kuvvet ver. Ölmeden evvel kalplerimizi sana yakınlaştır. Herkesin karşılaşacağı günden önce bizi özel karşılamayla rızıklandır. Amin. Hazreti Lokman aleyhisselam oğluna şöyle diyordu. Ey oğul! Ateşin üzerinden geçecek olan kimse ateşten nasıl emin olabilir? Dünyayla meşgul olan kimse ondan nasıl emin olabilir? Ölecek olan kimse ölümden nasıl emin olabilir? Hiç kimseden gafil olmayandan Allah Teala'dan nasıl gafil olunur? Hepiniz ateşi hak ediyorsunuz. Ateşten sadece Allah Teala'ya karşı takva sahibi olanlar kurtulabilir. Ateşin üzerinden geçmek bir seferdir ki takva azığı ister. Oysa ben sizin takva azığını kazandığınızı zannetmiyorum. Ey dünyanın talipleri! Ey dünyanın aşıkları! O cennete nispetle sadece bir hizmetçi değil midir? Cennetse gerçek şereftir ve asıldır. Allah ona rahmet etsin. Ahmet bin Hanbel şöyle dermiş.
Dünya sevgisini bertaraf edip sinelerini Kur'an ile dolduran kalpler azizdir, kıymetlidir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet olunmuştur. Muhakkak ki şu kalpler paslanır. Onların cilasıysa Kur'an-ı Kerim tilaveti ve zikir meclisleridir. İlmi ile amel eden alimlerin meclislerine katılmak kalpleri cilalandırır, parlatır, yüceltir ve kasvetini giderir. Adamın biri Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhe kalbinin kasvetinden şikayet etti. Allah ona rahmet etsin. Hasan-ı Basri ona şunları söyledi. Kalbini zikre yaklaştır. Allah Teala'yı zikredenler, onu hakkıyla bilenler ve onun velileridir. Onlar gerçek meliki tanımış meliklerdir. Ona koşmuşlar ve o da onları melik yapmıştır.
Onlar ahireti görmüş ve kalplerinde dünya küçülmüş olan kimselerdir. Onlar hakkı görmüş ve halk nazarlarında küçülmüş olan kimselerdir. Gerçek izzet ve şeref Allah Teala'ya taatte ve günahları terk etmektedir. Bu kalp sevdiği şeylerin tamamını terk etmedikçe, her gittiği yerden kesilmedikçe, bütün mahluklara karşı zahid olmadıkça sıhhat ve felah bulamaz, düzelemez. Terk et ki, terk ettiğin şeyden daha hayırlısı sana verilsin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet olunmuştur. Allah rızası için her kim bir şeyi terk ederse Allah ona terk ettiği şeyden daha hayırlısını verir. Allah'ım, kalplerimizi senin için uyandır ve senden gafil kılma. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.